Evet arkadaşlar, ilk önceki bölümümüzde Wafanger'ı yenmiştik. Evet. Ben buradayım ha. Bir sorun olur mu? Olmaz. Otur sen orada. Evet arkadaşlar. Dördüncü bölüme girmek üzereyiz. Şimdi Wafanger'ı tamir edeceğim. Birinci adım, devrelerini söküp yeni devreler takın. Çünkü devreler eskimiş veya bozulmuş olabilir. İkinci adım, temizleyin. Temizlemek önemli. Üçüncü adım, kafadaki aletleri tamir edin. Çünkü kafa bazen deliriyor bu aletlerde de. Dördüncü adım, Wafanger'ın kafasına yerleştirin. Beşinci adım, dizüstü bilgisayarınızı alın ve Wafanger'ın işlemci hafıza kartına aynı şeyi uygulayın. Bu arada benim bilgisayarım popikli. Beşinci adım, dört tuşu aynı anda basın. Altıncı adım, Wafanger'ınız çalışmıştır. Hadi gidelim. Viu, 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 viu. Altıncı adım, Wafanger'ınızı çarptırmayı unutmayın. Ve bitmiştir. The end.